Evet buyur konuş, bekliyorum.
Ben bir şey konuşmaya gelmedim. Hırkanı unutmuşsun. Hastanede onu getirdim. Neden güldüğünü sorabilir miyim?
Yani eve dön demeye geldin zannettim. Yani çünkü biz telefonda konuşacağımızı konuşmuştuk.
Sen beni hiç tanımamışsın Canfeza Kilimci.
Yılmaz.
Sen bu yaptıklarını benim burnumun sürteceğine mi inanıyorsun Canfeza?
Ne yapıyorum Mahir?
Aktamdan düşmene çok üzüldüm. Tamam mı? Allah bir daha göstermesin. Aklım çıktı. Sana bir şey olma düşüncesine bile dayanamıyorum ben. Ama konuştuğumuz onca şeye rağmen, yaşadığımız onca şeye rağmen senin sözünü tutmama benim inanılmaz canımı sıkıyor.
Ben sözümü tutmuyor değilim.
Biz seninle konuştuk. Deniz'den önce, gelmeden önce. Sen şartların böyle olacağını biliyordun. Hı? Ne değişti? İki günde vazgeçtin. Buradan birlikte gidiyoruz bu gece. Anlaşıldı mı? İkimiz birlikte, beraber.
Ben eve ne şartla döneceğimi söyledim sana.
Eski Mahir değilim ben. Olamam da. Ama seni de burada bırakamam.
Sebep?
Çünkü seni burada bırakırsam planlarım alt üst oluyor. Tamam mı? Selim manyağı senin burada olduğunu öğrenirse musallat olur. Oldu mu?